20-30 yaş arası oyuncu adayları için birkaç tavsiyem olacak. Eğer bu mesleği gerçekten çok seviyorsanız, eğer oyunculuğu meslek olarak hayal ediyorsanız o zaman lütfen iyi bir eğitmenle konservatuar yetenek sınavı için hazırlık yapın ve eğer kazanırsanız sonrasında çok ciddi 4 yıllık bir oyunculuk eğitimi alın. Çünkü mesleki kariyer anlamında konservatuardan oyunculuk eğitimi almış olmak ve konservatuar mezunu olmak çok büyük avantaj. Eğer bu sınavı kazanamazsanız ya da bazı özel koşullar ya da imkansızlıklar sebebiyle konservatuardan eğitim alma şansınız yoksa o zaman usta çırak ilişkisi içerisinde bir ustanın yanında bu mesleği öğrenmelisiniz. Biz buna zaten alaylı eğitim diyoruz. Ama alaylı eğitim de olsa, konservatuarda eğitim almış da olsanız her iki koşulda da eğitim almanız bu mesleğe başlamak için çok önemli.